Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir tatlı yapacağız. Nasıl bir tatlı yapacağız? Bugün gül tatlısı yapacağız. Evet, gül açtıracağız. Çil'in mutfağında gül açılacak bugün. Öncelikle malzememizi sayalım. Bir çay bardağı yoğurdumuz var. Zeytinyağımız bir çay bardağı. Tereyağı, margarin 200 gram erittim. Evet. Şimdi de bir çay bardağı irmiğimiz. Evet. Karıştıralım. 3 su bardağı ölçtüm, koydum unumuzu, eledim. Fakat un olayı çok farklı değişiyor. Onu da bitiminde söyleyeceğim. Unumuzu yavaş yavaş ekliyorum arkadaşlar. Birden eklemiyorum. Kıvamını aldığı zaman onu anlayacağız. Ne çok sert olmayacak kesinlikle. Çok da yumuşak olmayacak. Orta kıvamda bir kulak memesinden bir tık daha sert yapacağız. Evet, biraz daha ekliyoruz unumuzu. Şimdi kabartma tozumuzu atıyoruz. Bir paket. Evet. Bir pakette vanilyamızı döktük. Şimdi güzelce de tekrar karıştırıyoruz. Biraz daha un istiyor. Unumuzu dökelim. Evet. Şimdi spatulayı bırakıp elimizde yoğurmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, hamurumuz bakın çok güzel oldu. Yumuşak. Sert değil. Çok da cıvık değil. Bakın. Bunu bir 10 dakika dinlendirelim. Sonra güllerimizi yapmaya başlayalım. Şerbetimizi de yaptım, hazırladım. Ilık bir şerbet olacak çünkü üzerine dökmek için. Tatlı şerbetlerinde ben başa baş kullanıyorum. Bir bardak şeker, bir bardak su. 1'e 1. 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı da su koydum, kaynattım. Bir dilim de limonumuzu ekledik. Şerbetimiz hazır. Ilımaya bıraktık. Evet, küçük yuvarlak pazı tuttum ve açtım arkadaşlar. Şimdi bardağımızı aldık. Şöyle şekil yapacağız. Şekillerini yapacağız. Sonra bunları Evet, yuvarlaklarımızı aldık, üst üste koyduk. Şimdi şöyle yuvarlıyoruz. Evet. Ve bunun ortasından kesiyoruz. Evet. Güllerimiz hazır. Bunları tepsimize yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, bazılarına da kakao koydum. Ekledim hamurumun içine. Kakao ekledim. Ne yaptım? Bundan kakaolu hamur elde ettim. Şimdi de iki çeşit, iki renk gül olacak. Şöyle kıvırdım. Olay bu. Kestim. Evet. Evet arkadaşlar, güllerimizi oluşturduk. Bakın. Şimdi 180 derecede pişirmeye fırınımızı bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, gül tatlımız servise sunuldu. Fındıkları, fıstık isterseniz ne seviyorsanız dökebilirsiniz. Ben fındık döktüm. Çok da güzel, çok da lezzetli olmuş helva edasında. Hem basit hem de bir o kadar görüntüsüyle beni mest eden favori tatlarımdan birisi. Evet, Çiğdem Mutfağı'ndan hoşça kalın. Beğenmeyi unutmayın, abone olmayı da.